Türk'ün gücünü bir kez daha anladı yedi düvel. Çanakkale'nin geçilemeyeceğini, milletimin onuru ile oynanamayacağını. Bu tarihe tanıklık etmiş milletti, asildi, vakurdu, dimdikti, gururluydu. Herhangi bir millet değildi. İmanı sağlamdı, korkusuzdu, amansızdı. Bir gemi çıktı boğaza sessiz ve derinden. Tan yeri ağarmamıştı daha, hava karanlıktı. Mayınlarını bir bir bıraktı, adı Nusret'ti. Göğsü iman dolu gencecik yiğitler aktı. Her biri arslan parçasıydı sanki. Ülkemin doğusundan, batısından, her yerinden. Yahya Çavuş emsali on binler vardı. Atamın önderliğinde bu destan yazıldı. Aradan yıllar da geçse bu destan unutulmaz. Buna Çanakkale Destanı derler. Türk'ün onuruyla asla oynanmaz. on sekiz Mart iki bin yedide yazdığım Çanakkale Destanı şiirimi sizler için yorumladım. Teşekkür ederim.